Benim adım Penta. Babamın beşinci çocuğu olduğum için muhtemelen bana bu ismi koymayı uygun gördüler. Annem ve babam ben küçükken babamın kumar borçları yüzünden boşandılar. Siyahi bir anne babadan nasıl benim doğduğumu sormayın. Hayat sürprizlerle dolu derler. Geçtiğimiz aylarda trajik bir trafik kazasında annemi kaybettim. yirmi beş yaşındayım ve babamın evine dönmek zorundaydım. Sorun şu ki kumar borçlarını ödetmek için kendisi yabancı bir kadınla evlenmiş. Abla sen buna nasıl baktın ya? Gözün mü yok? Mağarada mı yaşadın? Gönül işte. Bir de üstüne çocuk yapmış. Diyor ki o senin kardeşin. Babacım tanımam etmem bir hukukum yok yani. Neyse velhasıl babam ay yaşın kumarbazın önde gideni. Birazdan tanışırsınız zaten. Hiç de sevmem kendisini. E ben de dedim madem babanın yanındayım, ekmek elden su gölden geçiniyorum, bir YouTube kanalı açayım takılayım öyle kendi halimde. Belki bir part time iş bulurum, çalışırım falan. Yani kimseye dokunmam, kimse de bana dokunmaz. Gül gibi geçinir giderim diye düşünürken ilk günün sabahı gözümü bir açtım, bütün eşyalarımla birlikte beni de garaja taşımışlar. Hayatımın zor geçeceğini ilk günden anlamıştım. O yüzden kendimi şartladım. Az yemek, az uyku, az... E, uyku, az uyku. Bilgisayarı açayım dedim, bir baktım içinde parçalar yok. Dedim nerede bunlar? Baba! Ne var lan, neye bağırıyorsun? Buldum tamam. E dedim madem ben bundan sonra bu garajda yaşıyorsam burası bundan sonra benim çöplüğüm. O yüzden gözüme de güzel görünmeli. Hemen dekore etmeye başladım. Yani masanın şeklini değiştirdim en azından. Bir erkek için yeterli bir dekorasyon olduğunu düşünüyorum. Annemin en sevdiği halıyı da yere atmış yavş... E, canım babam. Bilgisayarın açılmasını beklerken azıcık bir zamanım var. Satan adam çok konforlu bir bilgisayardır demişti ama bunu kastettiğini anlamamışım. Bilgisayarım açıldı. Babam mail atmış, diyor ki seni garaja taşıdık. Onu gördüm sağ olasın, ince işçilik, ben bile anlamadım. Da niye aynı evdeyken mail atıyorsun? E Switch başvurum da onaylanmış. Artık bir yayıncıyım diyebilir miyiz? Evde tıkılı kalıp kafayı yemeyeyim diye ufaktan da part time bir iş yaptım. Şimdilik keyfim gıcır, olacaklara bakacağız. Bir iki dandik hazırlık yapıp şöyle bir gireyim deneme yayını açayım dedim ama ikinci monitör olmadığı için panelleri falan görmüyorum. Körlemesine oynuyorum tabi. Yaptığım ilk yayını tamamladığımda tamı tamına yüz yirmi dört takipçi kazandım ve bu beni çok şevklendirdi. Benim için bir motivasyon kaynağı oldu yani. Sen de beni motive etmek ve videoların devamının gelmesini istersen kanala abone olarak, videolara like atarak ve yorum yazarak bana destek olabilirsin. Şimdiden teşekkür ederim. Videoya geçelim. İyi seyirler. Küçük kardeşimin uykuya ihtiyacı varmış. Küçük kardeşin de küçük kardeşin. Yeter ya, ben rahat etmeyeceğim mi bu evde? Ne diyorsun lan velet? Hayırlı cumalar diyorum babacım. Yayındayken bir anda bildirim geldi, YouTube hesabın çalındı diye.
Oğlum benim Ustop hesabım yok, siz nereyi çaldınız? Part time işlerden cebime giren üç beş kuruş parayla da gittim hemen ikinci monitör aldım. Wallpaper olarak da koydum şöyle yalnız bir adam. Niye acaba? Keyiflendim tabi, gittim tereyağında bir yumurta kırmışım. Arkasına da tertemiz bir uyku. Oh mis. Teyzemin oğluyla iki bin T L'sine ufak bir konuda iddiaya girdik. iki bin T L ilaç gibi gelecek bu arada. Özellikle babamın da beni evden kovduğunu da düşünürsek. otuz gün içinde evi terk et diyor. Bir de beş yüz lira bırakmış. beş yüz liraya kira mı var babacım? O B S'e de ufak geliştirmeler yaptıktan sonra artık böyle ufak ufak bağış da almaya başladık. E dedim alıyorsak vermek de lazım. Hemen gittim kullandığımın bir tık üstü kaliteli bir internet aldım eve. Tabii kendim kullanıyorum ha, babama vermiyorum yani. Şifresi falan bende sadece. E insanların karşısına çıkıyorsun, öyle yataktan kalktığın gibi de çıkılmıyor. Üstüme başıma da bir şeyler aldım. E sürekli aynı şeyi oynamak da olmaz tabii. Bir iki tane de yeni oyun aldım. Elimdeki parayı da ezdim anlayacağınız. Tam param bitti derken teyzemin oğluyla girdiğim iddiayı kazandım. Oradan bir iki bin geldi. Nasıl kendimi geliştirip daha iyi olabilirim diye araştırmaya devam ederken arkadaşlarım aradı. E yürüdüm gittim yanlarına ben de. Konuyu onlara da açtım. Bana dediler ki kanka neden Ustop hesabı açmıyorsun? Videolarını oraya at, izleyen oradan da izlesin. E dedim para da var, mantıklı. Olur, deneriz, satın alırız. Aldık. Elimde yeni kazandığım bin lira keriz param varken yine de evde yemeği tercih ettim. Zaten gideceğim. Etinden sütünden faydalanmam lazım. Yemek yerken kapı çaldı. Kapıyı açtım, kargo gelmiş. Switch. Abonelik rozeti. Teşekkürler. Yayınlar artık ortalama yüz elli iki yüz civarı izleniyor. beş binde takipçi var. Bağış da almaya başladık. İlk abonelerimiz de yavaş yavaş toplanıyor tabi. Kuzenin de keyfi yerinde bu aralar. Serpil isminde bir takipçimizle konuşmaya başlamış falan. E hadi hayırlısı olsun, nasip kısmet bu işler. O B S eklentilerinin hepsine bastım, parayı yükselttim. Artık yayınlar daha kaliteli. Yine de hala leş bir durumdayım. Üstümde bir ceketim var, başka da hiçbir şeyim yok. Ceketimi alıp çıktım evden sözünü gerçekten uygulayacağız herhalde. Kuzen üzgün, Serpil erkek çıkmış. Ama benim keyfim yerinde. Tek yayında üç yüz doksan yedi T L bağış topladım. Evden çıkmak için güzel bir fırsat. Şöyle tek göz oda düşük masraflı bir ev buldum kendime. Günlük dört T L gideri varmış. Çatısı akıyorsa yama yapacağız herhalde. Hemen eşyaları yerleştirmeye koyuldum. Yayınlara ara veremezdim. İlk yerleştirdiğim şey cefakar anamın halısıydı. Ah anam, canım anam. Ben yanımda sen olmadan nerelere varam. Böyle bir şiir mi vardı ya? Yerleşimimi tamamladıktan sonra hemen bilgisayarı açtım. Bizim yan komşu Pelin bana yazmış. Burada da kimsede telefon yok herhalde. Herkes mail atıyor. Akşam diyor, yemek diyor, yiyelim diyor.
Cevap verdim ona ve dedim ki bak Pelin, ben bilgisayarına bağlı mutlu bir erkeğim. Beni bir daha rahatsız etme. Evet böyle yazdım aynen. Evet böyle yazdım. Ben taşınır taşınmaz pabucum dama atılmış. Bir de boya yapmak için beş yüz lira istiyor peder bey. Pelin bir ara bunu tekrarlayalım diyor. Beğenmiş. Yemeği, yemeği beğenmiş. Yemeği. Artık yayın başına ortalama üç yüz dört yüz lira para kazanıyorum. Abone getirileri falan da cabası tabi. Bir yandan da babam hobi olarak para istemeye başladı. E hal böyle olunca ben de dedim kendime gideyim güzel bir bilgisayar yapayım. Bizim emektar bayağı eskidi. Paramı son kuruşuna kadar harcayıp bilgisayarı komple yeniledim. Yenilediğim bilgisayarımla hemen yayın yapmak için can atıyorum. Bu yayından da iyi kaldırdık, Allah bereket versin. Ama sadece yayın yaparak babamdan intikamımı alabileceğim bir seviyeye gelemeyeceğim için Bitcoin'de kasmaya başladım. Parayla beraber evde yemek yapma devri bitti. Artık dışarıda yiyorum. İşte günün birinde oturacağım evlerden bazıları. Bazen hedeflerime bakıyorum. Bir çeşit manifest. Ama hala azla yetinmeyi bilmem gerekiyor. Kendime ait bir evim ve nispeten iyi bir bilgisayarım var. Şimdilik yeterli. Dayan Penta, dayan. Daha iyi günler bizi bekliyor.